Dün geceden bu yana yağış devam ediyor. Burada ne etkili oldu? Neler oldu? Sel oldu mu?
Zaten kaymakamlığımız AFAD ve meteorolojinin uyarılarıyla biz akşamdan tedbirlerimizi aldık. Gece boyu takip ettik biz yağışı. Şiddetli yağış özellikle sabah saatlerinde çok yoğunlaştı. Sabah saatlerinde ilk geldiğinde yine üst seviyedeydi ama daha sonra ilerleyen saatlerde yüksek yerdeki köydeki muhtar arkadaşların uyarısıyla büyük bir selin geldiğini öğrendik.
Dere yataklarına yakın olan yerlerdeki evleri boşalttık. Çok şükür can kaybımız yok. Camimiz giriş katı, lojmanımız girişi, yemekhanelerimiz sular altında kaldı. Köyümüzde bir mahallemizi bağlayan köprümüzün bir kısmı tamamen yıkıldı. Aynı zamanda bu köprü hem Kayalıdere'nin de tek geçiş köprüsü. Mahallenin biriyle ve Kayalıdere ile ulaşım kapandı. Tabii enerji hatlarımız komple gitti. Enerjimiz yok, telefon hatlarımız gitti, iletişimimiz kesik. Verici arızalandı, cep telefonları da çekmiyor. Pompamızın dere yatağına yakın olduğu için tabii su pompamız, köyümüzü besleyen içme suyu pompamızdı. O da hasar gördü, su hatlarımız da parçalandı. Ama dediğim gibi önemli olan tek tesellimiz can kaybının olmaması. Bunlar elbette tamir edilecek şeyler.
Muhtarım, kaç hane var karşıda?
Benim iletişim kurulmayan mahallemde 18 hane var. Tabii bunun yanında sadece benim mahallemle değil, Kayalıdere'nin tamamen, köyün tamamen ulaşımı kapandı.
Sizin de eviniz bu tarafta herhalde.
Tabii. Evet.
Ulaşabiliyor musunuz şu anda evinize?
Telefon da çekmiyor ama orada annem evde. Sıkıntı yok. Allah'a şükür.
Yetkililerden ne bekliyorsunuz? Ne talebiniz var?
Ya bunlar yaralar sarılabilecek şekilde, biraz önce dediğim gibi can kaybı olmaması en büyük sevincimiz. Daha önce de bu seller özellikle son yıllarda normal yağışlardan ziyade periyodik aralıklarla sık sık selleri yaşar olduk. Doğal afetler sık sık oluşmaya başladı son zamanlarda. Bir an önce biz içme sularımızın, enerji hatlarımızın yenileneceğini düşünüyoruz. O konuda bir endişemiz yok.